Sende bir hal vardı hele bana be Fatma.
Bayram, ben korkuyorum azıcık.
Neden korkuyorsun ay yüzlü?
Yani biri görür eder diye, duyar diye ondan.
Ondan.
Bak, senden bir şey isteyeceğim. Ben sana hediyene kadar kimseye bir şey deme, olur mu? Ya Ömer'in ameliyatı olsun bitsin. Ondan sonra çıkarız karşılarına. Söyleriz, anlatırız zaten.
Tamam. Sen nasıl istersen. Yarın bu hasret bitecek inşallah.
İnşallah.
Bir daha hiç ayrılmayacağız.
Ayrılmayacağız.
Fatma.
Bayram.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin.